En ünlü Türk efsanelerinden biri olan Sarıkız, Türkiye'nin Marmara ve Ege bölgelerindeki Kazdağları'nın en yüksek zirvesiyle ilgilidir. Uzun zaman önce Güre köyünde Sarıkız adında güzel bir kız yaşar ve bütün genç erkekler ona aşık olur ve ondan evlenmesini isterler. Babası bunlardan hiçbirini kocası olmaya uygun bulmayınca, gençler ona sırt çevirerek Sarıkız'ın günahkar olduğu yalanını uydurarak babasından kızını ya öldürmesini ya da köyden uzaklaşmasını isterler. Babası çok sevdiği kızını öldürmeyi gönlü el vermez. Babası güzel kızını kendi başına hayatta kalacağını umarak Kazdağları'nın zirvesine götürmeye karar verir. Genç kız zorlu şartlarda hayatta kalmayı başarır. Sonra yolunu kaybeden gezginlere yardım bile eder. Babası ise kızının hala hayatta olduğunu öğrendiğinde onu ziyaret eder. Baba kızının kaz çiftçisi olduğunu öğrenir. Günümüzde Sarıkız'ın mezarının bulunduğu tepeye onun adı, babasının gömülü olduğu tepeye ise Babatepe denilmektedir.